Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Holo'yu inceleyeceğiz, HOT'u inceleyeceğiz. Son durum nedir, artar mı, azalır mı, ne olur gibi sorularınızın cevabını bu videoda bulabileceksiniz arkadaşlar diyerekten hızlıca hemen bir videoya başlayalım isterseniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Holo eski zirvesini de kırdı. Eski zirvesinin üstünde kapatma da yaptı. Peki şu an son durum nedir Holo için? Hemen bir bakalım sizlerle birlikte. Holo'da ilk gördüğüm yapının arkadaşlar boğa bayrağı yapısının olduğunu görmekteyim. Bu boğa bayrağını sizler için de çizmek istiyorum. Şöyle bir boğa bayrağını alırsak arkadaşlar şöyle. Evet bakın bu üst flaması. Flamasının üst kısmı. Evet bayrağı şöyle şuradan almak istiyorum. Bakın bu üst flaması. Alt flamasını şöyle çizeceğim. Ve şöyle de bir kapanış yapacağım. Arkadaşlar şöyle bir boğa bayrağı yapısı olduğunu görmekteyiz. Bu boğa bayrağı arkadaşlar kırılımla birlikte kırılımın gerçekleşmesi için de 0.0105 seviyesi üzerinde bir kapatma görmemiz lazım. Yani bunun üstünde yapacağı bir hareketlenme kırılımı gerçekleştirir ve boğa bayrağının hedefi olan direği kadar gider arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak şöyle sizin için çizeyim. Evet şöyle çizersek arkadaşlar tam bu noktaya konumlandıracağım. Evet bu noktaya konumlandırdım. Şunu sileceğim. Hedefimiz yaklaşık olarak arkadaşlar 0.0136 dolar seviyelerine kadar gitme potansiyeli olduğunu görüyoruz. Ama öncesinde arkadaşlar 0.0129 dolar seviyelerinde Fibonacci direnç alanımız olduğunu unutmayalım. Yani burada bir dirençle karşılaşması olasıdır arkadaşlar. Tabii ki öncelikle formasyon hedefinin gerçekleşmesi için bu flamanın üstünde kapatma yapılması gerektiğini unutmayalım arkadaşlar. Bunu da kesinlikle tekrardan hatırlatayım. Bazı kişiler sabırsız davranıyor. Buradan hızlıca atlıyor. Tamam da burada daha formasyon gerçekleşmemiş. Formasyon gerçekleşmediği için belki alt bandı denemeye gidecek. O yüzden biz şu an için burada kendimizi feda etmeye gerek yok. Ben prensibim bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Yani bu kırılımı görmeden, formasyonun kırılımını görmeden alım yapmam. Şimdi peki durumlar nedir Holo'da? Şunları silelim. Arkadaşlar şöyle baktığım zaman aslında şöyle bir çanak yapısı vardı. Bu çanak yapısının hedefine ulaşmış mı? Ona birlikte bakalım sizlere. Şu çanağı bir daha çizeceğim. Çanağın hedefine gelmiş mi? Bir bakalım. Evet. Şöyle çizeceğim. Alırsak arkadaşlar. Evet çanağın daha hedefine gelmemiş ama yaklaşık olarak yani yarısını tamamlamış gibi duruyor arkadaşlar. Bakın tam şu noktadan red yemiş. Zaten bu formasyonlarda arkadaşlar genellikle emirleri alta vermenizi öneririm. Çünkü emirleri tam bu noktaya verirseniz arkadaşlar bu coin'in balinası genel olarak bu formasyonu herkesin çizdiğini biliyor. Yani tam bu noktada sattırmıyor. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Yani emirleri burada biraz daha aşağılara vermeyi unutmayın. Bunu da tekrardan size söylemiş olayım. Peki şu an son durum nedir Holo'da? Holo'da artış eğilimi mi var, azalış eğilimi mi var? Ona bir birlikte bakalım arkadaşlar. EMA Ribbon'dan baktığım zaman arkadaşlar evet EMA Ribbon'ın bayağı üstünde olduğunu görmekteyiz ama MA20'yi denemesinin de olası olduğunu söyleyebilirim. O da yaklaşık olarak önceliğinde 0.0953 dolar seviyeleri, daha sonrasında da 0.092 seviyelerine kadar gitme potansiyeli olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Olası bir ters hamlede bayrağın flamasının alta doğru kırılmasıyla birlikte yani ilk tutacağı desteklerin Bu noktalar olduğunu düşünüyoruz. Ben arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bunun altına atacağını pek sanmıyorum. Buradan desteğini alıp yeniden artışını devam edecektir. Tabii ki Bitcoin çok aşırı saçmalarsa burasını da tutmayacağını söyleyebiliriz. Burası zaten hem eski zirvesinin rol aldığını görmekteyiz hem de güzel bir minör bir destek alanımız bulunmakta arkadaşlar. Bu noktanın tutma potansiyeli olduğunu tekrardan hatırlatmak isterim. RSI durumuna baktığımız zaman RSI'de arkadaşlar güzel bir gevşeme gerçekleşmiş ama RSI 50 denemesiyle birlikte şu noktaya gelebilir. Onu da unutmak istemeyelim. Yani şu olay olabilir arkadaşlar. Yaklaşık olarak %10 gibi bir çekilme yaşayabilir. Bu da arkadaşlar yani kanamalara neden olabilir, onu söyleyeyim. Yani onun için paramız değerli, kırılımlarla beraber hareket etmenin gerçekten daha faydalı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Biraz yukarıdan alırsınız ama güvenli bölgeden alırsınız diye düşünüyorum. Peki arkadaşlar şimdi bir de Bollinger Bandı'na bakalım. Bollinger Bandı'nda durum nedir? Bollinger Bandı'na baktığımız zaman arkadaşlar üstel bir direnç alanı olarak arkadaşlar 0.011 dolar seviyelerini gösterirken, bakın 0.011 dolar seviyelerini gösterirken desteğimizi 0.090 dolar seviyelerine kadar atmış. Yani buraya kadar gitme potansiyeli olduğunu söylüyor ama önceliğinde dediğim gibi 0.095 dolar seviyeleri gerçekten kritik bir rol oynayacağını düşünüyorum. Ben buranın tutma potansiyeli olduğunu düşünüyorum ama tutmazsa da 0.090 dolar seviyelerine gitme potansiyelimiz olduğunu tekrardan hatırlatmak isterim. Bunu kapatacağım. Bir de Tom DeMark'a bakalım. Tom DeMark'ta durum nedir arkadaşlar? Tom DeMark'ta baktığımız zaman da şurayı muhtemel bir destek alanı saymış ve şu anda yeşil 2 yakmak üzere. Tabii ki bu mum daha kapanmadı ama arkadaşlar yani yeşil 2 saymak üzere. Dediğim gibi yeşil 2 sayarsa bir de yeşil 3 sayarsa zaten flama kırılır. Flamanın kırılımıyla birlikte de işleme girilebilir. Tabii ki siz de benimle aynı düşünüyorsanız öyle şekilde girebilirsiniz ama stop noktanızı da güzel bir şekilde ayarlamanız lazım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bunun da eğitimini veriyoruz. YouTube katıl butonuna özel olarak arkadaşlar ileri düzey eğitim butonu bulunmakta. Onu da linkini sağ üstte koyacağım arkadaşlar. Aynı zamanda oraya özel WhatsApp linkimiz bulunmakta ve orada canlı yayınlar yapıyoruz. İstediğimiz pariteleri değerlendiriyoruz arkadaşlar. Onu da isterseniz değerlendirebilirsiniz diyerekten devam edelim arkadaşlar. Holo'da arkadaşlar bir de hacme baktığımız zaman hacmin gerçekten yeterli olduğunu, şu evrelerde yeterli olduğunu görüyoruz ama şu an için biraz terk edilmeye mahkum gibi duruyor. Bu da açıkçası bana biraz şeyi anımsatıyor. Biraz gevşemenin olası olduğunu söyleyebilirim açıkçası arkadaşlar. Yani burada bu noktada kendimizi feda etmenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Gevşerse alttan alınır, üste doğru roketler hazırlanır diye düşünüyorum. Holo'nun ileriye yönelik hedeflerine sizlerle birlikte bakacağız ama öncelikle bir 60 dakikalık grafikten son durumlara buradan da bakmak istiyorum. Mevcut bir RSI uyumsuzluğu var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Şu an için mevcut bir RSI uyumsuzluğu söz konusu değil arkadaşlar. Şu an RSI gayet düzgün. RSI 50'den desteğini almış gibi duruyor. Bir de buradan Bollinger Bandı'na bakalım. Bollinger Bandı'na baktığımız zaman buradan da Bollinger Bandı'nın güzel bir şekilde daraldığını görüyoruz. Şurada daraldığı gibi yukarıya doğru patlama gerçekleştirebilir. Bakın burada da daralmıştı, şurada da daralmıştı. Bu daralmalar arkadaşlar genelde patlamayla sonuçlanır ve yaklaşık %45 bir artış vermiş. Şurada da bir %45 artış verse ne olur?
O da yaklaşık olarak, evet, zaten bakın hemen hemen bu hedeflediğimiz yere kadar gidiyor zaten. Ya bu patlama arkadaşlar da o flamanın kırılımıyla birlikte gerçekleşecektir. Onu da arkadaşlar zaten siz takip edersiniz. En az bir saatlik kapatma görürseniz orada işleme dalanabilir diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar ileriye yönelik hedeflerine sizlerle birlikte bakacağız Holo'yu. Ama öncelikle arkadaşlar bir de buradan Tom Demark bakalım. Tom Demark'a da son kez bakalım hemen hızlıca. İleriye yönelik hedeflerine de birlikte bakarız arkadaşlar. Şu an burada kaç yakmış? Yeşil 4 yakmış. Yeşil 4 yakmış. Evet, yeşil 5, yeşil 6 yakarsa zaten yine flama kırılacak. Dediğim gibi o flamanın kırılımı birlikte izlenmeli. Güzel bir şekilde RSI 50 desteğinin burada konuştuğunu görmekteyiz. Hacimin biraz yetersiz olduğunu ama bu hacimin o flamanın kırılımıyla birlikte gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani şu an Holo'da şöyle bir durum var. Çok kişi dışarıda izliyor. O flamanın, o formasyonun hedefini arkadaşlar herkes biliyor. O formasyon kırılırsa Holo'nun patlama yapacağını herkes biliyor ama kendini riske atmak istemiyorlar. Benim de size söylemek istediğim olay o arkadaşlar. Yani şuradaki kırılımın gerçekleşmesi demek bu hedefe götürür bizi. Ama burada izleyen oyuncular o kırılımdan emin olmak istiyor. Emin olarak işleme katılmak istiyorlar. Emin olun, o flamanın kırılımıyla birlikte şu hacimli mumları tekrardan görebiliriz arkadaşlar. Bakın şu hacimli mumları tekrardan atabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Onun için de kendimizi yine feda etmeye gerek yok. Burada izleyen kişiler neden hep dışarıdakiler oluyor? Biraz da biz izleyelim, onlara göre hareket edelim diyerekten hemen ileriye yönelik hedeflerine sizlerle birlikte bakmak istiyorum Holo'nun. Evet arkadaşlar, Holo'nun ilk karşılaşacağı alanın 0.0129 dolar seviyeleri olduğunu söylerken burada 0.0136 dolar seviyesinin bayrak hedefi olduğunu, daha sonrasında en önemli direnç alanımızın 0.015 dolar seviyeleri olduğunu konuşmuştuk. Burada arkadaşlar Fibonacci altın oranı olduğu için buradan red yeme olasılığının yüksek olduğunu biliyoruz. 0.015 dolarların güzel bir satım noktası olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Peki daha ileriye yönelik hedeflerine baktığımız zaman siz çok uzun tutmayı düşünüyorsunuzdur. O zaman da arkadaşlar biraz daha ileriye yönelik hedeflerine baktığımız zaman 0.024 dolar seviyeleri ve 0.032 dolar ve 0.038 dolar seviyelerine kadar gitme potansiyeli olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Olur mu dersiniz? Hiç belli olmaz derim arkadaşlar. Çünkü bu piyasada hiç beklenmedik hareketler her zaman için gelebiliyor arkadaşlar. Yani ileriye yönelik hedeflerimizin de gerçekleşme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Holo ve Hot Holo videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.